Audio Jungle. <laughs> Anne götüm donuyor. Anne bak. Anne götüm donuyor.
Yok efendim neymiş? Çocuksuymuşum. He işte bile. Ay.
Ahmet, tırtıklı ketçaplı var mı yoksa tırtıksız sade de olur. Oğlum deli mi sikti la seni? He? Beni bu illet arkadaşlarım bulaştırdı. Bir kerecik hatır için olmuyor. Daha da bırakamadım. Dostum başlıyorum. Asıyor. Bir lisan, bir insan, bir oy, bir ülke. Yarın oy ver. Ben de oy vereceğim. Nah oy veririm ben on beş. Fena.
Kapkaratının iki ton açık fondöten sürmüş yoğurtlu patlıcana benzer.
Ya niye kapattın? İzliyordum. Evet. If you want to say I'm very strong, repeat after me. Sen bana on kere vur, ben sana bir kere vurayım.
Esra Hanım, şimdi benim yanımda sırıtmayacak, yanıma yakışır güzellikte, estetikli şıkta bir kadın arıyorum.
Minik tavşancık evine doğru yola çıkmış. Buna çok sevinecekti. Lan uyansana lan yavşak, şurada bir şey okuyoruz. İçin özür dilerim ama benim kulaklarım var.
Doğrudur hakim bey. Biri peşten şikayetçiyim. Google'a kutsal topraklar yazıyorsun. İlk sonuç Sarıkavada'ya çıkıyor.
Lan kes! Kulak nakli için çok para gerek. Desteklerinizi bekliyorum. Her beğeni beş lira.
Clark! Oğlum şofben bozuldu.
Hele gir şu suyu ısıt. Hemen ana. Ya bu Belieber'lara falan kıl oluyorum. Hele şu Justin Bieber'a özlenen erkekler yok mu? E, toplayıp yakacaksın hepsini. Oh my Cenab-ı Hak. Lucifer mahlukatı. Tekrar et iblis.
Aş. Zeyn Müslüman bir kere. Evet. Burasında Allah yazıyor.
Kolunda da Bakara suresi dövmesi var. Ya Serdar Ortaç albüm de çıkardı. Bu yaz hala niye gelmedi ya? Çok endişe. Kağıdı kaldıralım, göremiyorum. Hocam ne bakması ya? Hocam o zaten yediyi çözüyor, ben üçteyim. Ağzıma sıçayım ya. Aa samanımı damanımı yuvu samanımı givenimi damınımı amınımı damınımı anasını damınımı. Kızlar.
Güzellik. Ünlü olmayan taş. Barbara bok yemiş.
Erkekler. Muammer tipini s**. Hiç yağmıyor ya. Of.
Pardon, sıfır yirmi beş lens var mı?
Oğlum sen niye böylesin ya?
La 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 ben de böyle ye.
Hocam şu retikulum granüllü mü? Hocam Ankara'nın bağları yörük mü kovalet mi? Necla ölmüş mü?
Kaybettik ama önümüzdeki maçlara bakacağız.
<laughs> Tecavüz ettiler. Oo çok güzel yağıyor. Bu gidişle kesin yarın tatil. Ertesi gün.
Amına koyayım ben böyle işte amına. Bak ben Gamzem var. Evet bak. Bak ya.
Gördün mü? Hocam ya.
Oğlum bugün bizde parti var. Alkol, kızlar, ortam fena.
Peşli.
Yılbaşında tabii dışarıdayız oğlum.
Yılbaşı gecesi.
Mandalina uzatır mısın anneciğim? Çocukları öpmek isteyen teyzeler be like.
Dikkat dikkat. Kulaklarımın göründüğü videolar artık Instagram hesabımda. Küçük harflerle Mesut Can Tomay.
Ya sen kimsin ya? Senin dolapta ne işin var?
Abi ben dolap dereyi arıyordum ama.
Uf, yeme lan. Çok güzel oğlum, pürüzsüz. Bir tane yiyeyim lan. Bozuldu lan, düzleşti.
Yaz kızım.
Ee, seni sevmek ölümse koyan götüne gülümse.
Vine. Malifalitiko Vine. Şalifalitiko Vine. Bu senenin modası farklı renk kombinleriyle ışıltılı giysiler oldu. Yanımızda dünyanın en sakin insanı var, izliyoruz.
Oğlum yarına temizlikçi çağırdım.
E, evi niye temizliyorsun?
Ne demek yani temizlikçi evi pis mi olacak?
Herkes bu çocuğun kulakları nerede demiş. Ya kulaklarım da bayağı büyüktür. Nasıl fark etmediniz anlamadım ki. Sınavdan sonra. Destan yazdım destan. Notlar açıklanınca.
İkinciden üçüncüden yüz alsam sözlüme iki yüz gelsin.
Aha, ah.
Harry uyansana.
Abi Allah.
Anne bir çay daha koysana ya. Anne bir çay daha koysana ya.
Ne var lan? Çay yok, bok iç.
Üstünü giymeye üşeniyor musun? Üzülme. <laughs> Bırak ulan sürahi. Bırak bırak. Anne vallahi anne kafam yanıyor. Anne kafam. Anne kafam gerçekten yanıyor. Anne! Ya bilmiyorum, ben kutumda salça hissediyorum. Dün Namık abiye de sarma açtım. İnşallah sana dondurma açarım. Kanka sizin araba ne malı? Alman malı kanka. Sizinki ne malı? Bizimki klimalı. Arkana bak lan, arkana bak! Arkanda! Arkana bak! Allah belanı, arkanda diyorum, arkanda dönmüyor musun? Deren. Deren uyan. Uyansana lan.
Abi Allah. Belam.
Eskiden Mısır'da nasıl mum yalama varmış hala aklım almıyor. Lan hiç mum yalanır mı?
Mesut five. Mesut Punch. Mesut Hayvan.
Okulun ilk dersi. altı karbon, on iki hidrojen, altı oksijen. Beşinci ders. Aha. Sekizinci ders. Bazıları beni Eric Cartman'a benzetmiş. Hayır yani ne alaka?
Squeeze, I'm going home.
Şu ödevlerimi bir yapayım ya. Neyse ya bir saat hallederim. Bir saat sonra. Boş ver akşam hallederim. Akşam. Derste yaramazlık yaptığımda ben.
Özür dileyim hocam, bir daha olmayacak.
Teneffüste anlatırken. Hoca dedim he ben yaptım sonra iki tokatladım. Benim güzel takipçim nasılsın? Bunca zaman bunu senden sakladığım için özür dilerim ama. Benim kulaklarım var. Hastane keyfi. Kavunlu serum. Kopmuş bacak. <laughs> Neymiş? Ha, bütün fenomenler Kozmopolitan'da. Ya şimdi bizi de çağırdılar da biz Hakan'cımla gitmedik değil mi Hakan? İstanbul'da yağmur mu yağmış? Hmm. Burası çok sıcak da. Hı?